Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. eFootball iki bin yirmi iki Mobil'de serbest vuruş kapışması yapacağız bugün. Direkt oyun ekranımıza geçelim. Evet, bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekstraya tıkladım. Oyun ayarlarına tıklamadım tabii ki de. Nereye tıkladım? Antrenmana tıkladım. Serbest antrenman dedim. Serbest vuruş dedim ve bakalım nasıl olacak. Hemen buradan vurmak istediğimiz yeri seçiyoruz. Mesela şurası iyi. Geldik. MESSİ. Nasıl vurur MESSİ? MESSİ şöyle vurur. Bak şimdi gol. Bir. Bir de bir. Şimdi abime verdim. Bakalım o atabilecek mi şu an? Ben görmüyorum bu arada. Ekranda siz görüyorsunuz ama şu an ben görmüyorum. Atabildim mi acaba? Attı mı? Bakayım attı mı? Attı mı? Atamadı. Oyun devam ediyor. Oo, Cristiano Ronaldo. Şimdi yerini değiştirelim. Bir de bir yaptım, abim sıfır yaptı. bir sıfır ben öndeyim. Şimdi bu taraftan vuralım bir de. Burası iyi. Bakalım. Evet, şimdi buradan deneyeceğiz. Bakalım MESSİ ile atabilecek miyim? Lütfen atayım. Hayır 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 hayır. Ah be, az farklı dışarıdan. Bakalım abim buradan atabilecek mi? Hemen ona verdim telefonu. Şu an ben görmüyorum ama bir sıfır önde olduğumuz kesin. Bakalım. Atabildi mi? Attı mı? Atmış ya. Peki biraz ortadan vuralım bu sefer. Şöyle ortadan biraz geriden vuralım. Onayla dedim. Ve bakalım buradan atabilecek miyiz? Hmm, biraz zor bir yer. Açıkçası. Atabildik mi? E kardeşim orada atabildin gösteriyor çubukta ya. Şimdi abime verdim. Bakalım o atabilecek mi? Evet, o deniyor şu anda. Bakalım. bir bir de atabildi mi? bir bir hala beraberlik devam ediyor. Şimdi biraz değişik yer deneyelim. Mesela şöyle çok uzaktan vuralım. Acaba atabileceğiz mi? Bayağı bir uzak yer. Bakalım buradan. Oh, fazla mı? Fazla oldu ama deneyeceğiz. Atamayacağımız kesin. Bakalım. Yok, buradan olmuyor. Denemezsek mi? Neyse denesin. Abime verdim. Bakalım atabilecek mi? Atamaz ama çok uzak koymuşum topu. bir bir beraberlik var şu anda. on olan kazansın o zaman. on olan kazansın. Atabildi mi? Atamadı. Aldık. Şimdi biraz şöyle şuralardan falan deneyelim. Biraz çaprazlardan. on öyle dedim. Hala bir birlik beraberlik devam ediyor. Biraz buradan. Hayır, aşağı in top. Hayır, çok yukarıdan gitti. Bakalım abim buradan atabilecek mi? Verdim. Evet, abimi izliyoruz şu anda, yani siz izliyorsunuz. Atabildi mi? Ya iki bir öne geçti. Olmaz böyle ya. Tamam, buradan atacağız. Hadi bakalım. Bayağı ters bir köşe MESSİ için. Bayağı ters ama. Of, dur dur dur, ne yaptım ya. Çok kötü vurdum be. Şimdi abime veriyorum telefonu. İnanılmaz kötü vurdum ya.
Atamadı. Ben alıyorum tekrardan. iki bir öne geçti abim bu arada. Bakalım çok yakından da yapabileceğiz. Böyle bayağı çizgiye yakın bir yere koyuyorum. Mesela burası çok yakından deneyeceğiz. Topun yüksekten gitme olasılığı yüzde doksan. Bayağı yavaş çekmemiz gerek. Çok yukarı gitti be abi. Onayla dedik, abime verdim. iki bir abim önde şu anda. Bakalım atabilecek miyim? Evet. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. iki bir abim önde şu anda. Bu sefer de biraz aynı şeydir ama biraz daha sol taraftan yapacağız bakalım. Çok yakın bu arada. Bakalım. Gol! İşte bu. iki ikiye getirdik. Ben gol olmayacak zannettim ama oldu, garip. Abimi izliyoruz şu anda bakalım. Bakıyoruz. Direkten döndü, inanmıyorum. iki ikilik beraberlik devam ediyor. Nereden atsak diye bakıyorum ama pek de başka bir yer kalmadı. Böyle çap tam şeyden deneyeceğim ha. Birleşim noktasından çapraz bir yerden. Bakalım buradan atabilecek miyiz? Oo, orası bayağı ters. Atabilir miyim? Atabilir miyim? Yok, buradan atılmıyor ya. Peki. Şöyle hemen verelim abime. Bakalım o atabilecek mi? Bu çok zor yer ama bayağı zor yani. Atabildi mi? Kaleci tuttu onunkinde. iki ikilik beraberlik devam ediyor. Biraz daha bu taraflardan ama biraz uzak deneyeceğiz mesela. Şöyle deneyeceğiz. Bu sefer biraz daha yakın o uzak yaptığıma göre ama gene çok uzak bir nokta. Ama neden olmasın. Biraz fazla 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 olabileceğini hesaplayarak kaleci. Son anda kaleci abim atabilir mi? Atabilir. Çünkü az farkla çıktı oradan. Kaleciyi kurtardı diyelim. Bakalım abim atabilecek mi? Şimdi abim atıyor. Ve bakalım. Baraja çarptı. <laughs> iki ikilik beraberlik halen devam ediyor. Evet, aldık. Biraz, bu yerin biraz üstünden atacağız. Şöyle şu taraflarından atalım biraz daha yukarı. Ama aynı uzaklıkta olsun. Bakalım buralardan atabileceğiz mi? Ben atabileceğimize inanıyorum. Ya ben atabileyim yeter. Şöyle attım mı? <gasps> Az farkla. Çok yakındı, çok yakındı. Abim de atabilir ya. Riskli şimdi. Atabildi mi? Aa, atamadı o da. Evet, bırak. <laughs> iki ikilik beraberlik devam ediyor. Ve bakalım nereden atsak ki artık. Tam şunun ortasına atalım bir tane de. Bir tane üstten bir tane alttan da atarız bundan sonra. Tam o çizginin üzerinden at, kullanacağız şimdi. Orta yani. Ee, şöyle attım. Gol, işte bu. üç iki öne geçiyoruz. Onaylı dedim. Ve bakalım abim atabilecek mi? Şimdi abimi izliyoruz. Evet.
<laughs> üç iki öndeyiz şu anda. Bu bizim için avantaj. Şimdi bir tane üst taraftan kullanalım. Üst şeyden. Şöyle her şeyinden kullanalım bu yayın. Penaltı noktasına gitti. Neyse bunu atayım da sonra aynı yere koyup geliyorum. Evet şimdi biraz daha bu tarafına koydum. Çok az ama milim. Şimdi kullandırtırıyor buradan frikiyi. Şöyle. Hayır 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 aşağı in. Baraja çarptık. Bakalım abim atabilecek mi? Atamaz. Hadi bakalım. Tam tam bir tane daha denesin. Yanlışlıkla eli kaydı. Bir tane daha deneyecek şimdi abim oradan. Hadi bakalım. Şimdi buradan deniyor abim. Girmedi mi o? Allah Allah. Tamam üç öndeyiz. Şimdi alt çap, e, yayla şeyin birleştirdiği noktadayız. Şöyle kullan dedim. Tamam güzel kullandırdı direkt. Şöyle. Of çok yukarıdan be abi. Hayır ya. Avantaj abim de. üç üç yapabilir. üç iki idi. Çok kötü kullandım frikiyi o yüzden. Abim genellikle düz kullanıyor. Gol mü? Ya üç üç yaptı ya. üç üç yaptı ya. Peki nereden kullanalım? Tam ikinci çizginin ortalarına doğru kullanacağız. Şuradan. Yayın bir şeye o tarafından kullandık. Kullanacağız yani. Şimdi buradan. Bak şimdi. Öyle bir falso vereceğim ki. Gol. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi abim kullanacak. Gene avantaj onda. üç üç. Bakalım öne geçebilecek mi? Şimdi abim kullanıyor. Hayır. Haha, free ay free kick diyorum. E, baraja çarptı. Şimdi nereden kullansak bilemedim ki. Yani bu sefer şuralar iyi ya. Buralardan kullanalım. Onayla dedim. Ve bakalım buradan atabileceğiz mi? Nasıl bir nokta? Güzel. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir falso versek gol. Abim avantajlı. Çok kötü. İzliyoruz. Bakalım atabilecek mi? Güzel. İşte bu atamadı. Güzel. Şimdi bir de öbür şeytan deneyelim. Buranın biraz şurasından deneyeceğiz. üç üç. Berabereyiz şu anda. Kalecinin üstüne vurdum be MESSİ. Şimdi avantaj abim de tekrardan dört üç yapma şansı yakaladı. Bakalım atabilecek mi? Ya dört üç yaptı. Olmaz böyle şey ya. dört üç yaptı ama ya. O zaman şansları biraz zorlayıp buradan atacağız. Bakalım atmış mıydık buradan da önce? Neyse. Çok uzak. Ama atabileceğime inanıyorum. Ve biraz uzaktan ama atılabilir yani. Bakalım atabilecek mi abim? Göreceğiz.
Aa, girmedi. dört üç abim önde. Hmm, nereden atsak ki? Bir tane buradan atalım. Biraz yakın. Oo. Ama çok az yaptım. Çok yukarı gidiyor. Garip ya. Abime verdim. Bakalım atabilecek mi? <laughs> Baraj. dört üç abim önde. Öne geçeceğim bir nokta bulmam lazım. O zaman şuranın ortasından şuraya da şöyle bir açıyla vuralım. Açıyı seçtim yalnız. Dikkat edin. Bilerek yaptım bunu. Şöyle bir frik kullandık. Biraz çevirince çok gidiyor. Az çevirince de kalecinin üstüne gidiyor. Orasını anlamadım. Şimdi abim kullanacak. dört üç ve beş üç mü yapıyor? Evet, şimdi nereden kullanalım? Bu sefer de tam tersi, biraz şu açıyla buranın ortasından kullanalım. Bakalım atabileceğiz mi? Beraberlik şansı mı geliyor? Beraber yapalım ha şunu. Oo, yüksel yüksel top. Ya peki şimdi abime veriyorum topu. Bakalım atabilecek mi oradan? Yeniliyoruz. dört üç yapacak bir şey yok. Bari berabere bitirelim de kazanalım şu maçı. Onunki de barajı çarptı. Benimki de barajı çarptı. Şimdi dört üç hala abim önde. Ee, şura çok uzak olur. Şuranın tam ortası şu e, aydınlık bölgenin. Burasını da kullanalım. Bakalım buradan atabileceğiz mi? Evet, deniyorum. Gol mü? Ya baraja çarptırıyor bu ya. Evet, abime verdim şimdi. Bakalım atabilecek mi oradan? beş üç şansı mı geliyor? Umarım atamaz. Çünkü zaten dört üç yeniliyorum. Atamadı, güzel. Şimdi bir tane de buranın şu taraflarından atacağız. Atmak istiyorum. Çünkü beraberlik şansı gelebilir. Yani burada bırakıp gidelim yani ha. Peki. Abim farkı açmak için bir şans daha yakalıyor. Tam tutturamıyorum o ayarı ama yapacak bir şey yok. Attı mı? Daha yeni kullanıyor. Attı mı? Attı mı? Aferin kaleci Rupaçiko. Evet, şimdi ben kullanacağım. Bu sefer şu yayın tam bu tarafından, sonra da yukarısından kullanırız. İzle şimdi, izle. Mük friki gör. Mük frikik mük. Bitti. Abim atamazsa beraberlik şansı için son bir vuruş. Yoksa yenildik. İşte bu atamadı. Şimdi dört üç beraberlik şansı için biraz yukarı çıkıyoruz. Tam şuraya. Haydi. Lütfen atayım ben. Lütfen atayım ben. Evet, biraz sola çektim. Gol olması lazım. Gol dört dört. İşte bu. Onayladım. Atamazsa beraber. Haydi atamasın. Haydi atamasın. Haydi.
Ne? Bitti mi? Bitti. Olamaz. Ya arkadaşlar ikimiz de şu anda ben yirmi beş tane, o yirmi beş tane free kick kullandık. Abim beş tane attı. Ben ise dört tane attım. beş dört abim kazanıyor. Abimi tebrik ediyorum. Evet, tebrik edeyim şöyle. Dur yavaş. Tamam. Şimdi videomuzu bitirelim. Abim kazandı. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız, bu challenge'ın ikincisini de istiyorsanız yorumlarda belirtip beğeni atmayı unutmayın. Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.